Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 9 Ocak Pazar, Adana altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Adana'da 8 koşulu bir program var. Altılı 3. koşudan başlıyor. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bir 6 safkanlı bir sıralama vereceğim. Sıralamadan yazabildiğiniz kadarını yazın diye önereceğim arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim son yarışındaki üçüncülüğü bana göre tatminkar. Bu grubu geçmesini bekliyorum 60 kiloya rağmen. 1 numaralı Baba Dağyu'dan benim ciddi favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa gene kaliteli olduğu düşündüğüm bir safkan. Bu grupta da söz sahibi olur bana göre. Özgün Han temsilcisi Ahmet Çelik idaresinde 2 numaralı Özakın diyeceğim ben. Bu safkanı da ikinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan 5 numaralı Bordo Mavi. Bu safkan da benim takip ettiğim bir safkan. Vedat Abiş idaresinde etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Ve günün birinci koşusunda dördüncü safkan olarak önereceğim safkansa ters pistten geliyor. Ben bu pisti de yapabileceğini düşünüyorum. Hazırlıkları tatminkar olan 1400, 400'ünü 27'si bile dahi var. Rahat yapmış arkadaşlar. İdman görüntüsü de harikaydı. 3 numaralı ara saha benim dördüncü sıradan önereceğim safkan. 5. sıradansa 6 numaralı Ruşen Ali. Bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum. Toşur temsilcisi meydana veda etti. Gene 53 kilo avantajını kullanacağını düşünüyorum. Ve son olarak da 4 numaralı Kızılok diyeceğim. Gene diğer hazırlıkları iyi olan safkanlardan Kaysber temsilcisinde kısa bir arası var ama bu safkanı da son olarak önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise maiden bir yarış. 4 yaşlı Araplara ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 6 numaralı Oğlum Hasan ve 9 numaralı Kara Hilal bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben de gene size bir 6 safkanlı bir sıralama vereceğim bu meydanda. Bölünmüş meydanın ilk meydanı bana biraz zor geldi. Birbirine denk geldi bana. İlk olarak favori hanemde önereceğim 4 numaralı Lomanhan. Bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum. Açıkçası son yarışındaki üçüncülüğü çok tatminkar bana göre. Akın Sözen idaresinde. Hazırlıkları da son 400'ünü 28'ini dahi gördüm. Bana göre çok hazır. Bu grupta en iyi hazır olan safkanlardan meydanda. Yani iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim ciddi favorim. İkinci sıradan 3 numaralı Kafkaslı Ağa. Son yarışı sizi aldatmasın. Kendini unutturdu gene. 54 kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. Bu mesafede 1.41 gibi tatminkar bir dereceye sahip. Etkili bir yarış gelebilir. Dikkat.
Üçüncü sıradan 11 numaralı Haydi Atik Kız. Gene önlerde önerdiğimiz bir safkan. Son yarışında ikincilik yaptı. Mehmet Akyavuz idaresinde ihmale gelmez. Dördüncü sıradan 8 numaralı Semih abi de bu mesafelerde etkili bir safkan arkadaşlar. İkincilik yaptı. Ben gene 54 kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. İhmale gelmeyecek safkanlardan. Bana göre tabelada yerini alır bu safkanda. Ve 5. sıradansa 7 numaralı Peçeora. Son yarışındaki dördüncülüğü tatminkar, 3 yarış gördü. Kulvarda bir çekmiş. Etkili bir yarış gelebilir. Dikkat arkadaşlar. Ve son olarak da 2 numaralı Enfesoğlu diyeceğim ben. Tamerinoğlu temsilcisini de önereceğim arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 14 dişi 3 yaşlı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda 4 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde bir tık üst gruptan gelen 1 numaralı Özgür Kızım'ı önereceğim arkadaşlar. Hatta bir yarışında kısa mesafedeki üçüncülüğünde, kısa vade 7 yarıştaki üçüncülüğünde iyi bir sprintle geldi. Üçüncülük yaptığında yeni fır kazanmıştı o yarışı. Bana göre bir tık üstün bir grup bu grup. Hikayeyi dahi geçti. Ben bu grupta etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. 1 numaralı Özgür Kızım benim ciddi favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa El Şeyv. Bu safkan da son yarışında ikincilik yaptı ve yetiştiremedi yani. Potaya yarışı kazanan at kadar diri girdi. Ben bu safkanı da Akın Sözen idaresinde önereceğim. Üçüncü sıradan 4 numara Real Change. Son yarışındaki Maiden'a veda edişi bana göre çok rahat Maiden'a veda etti. Biz de bu safkanı önermiştik. Bizi yanıltmamıştı. Vedat Abiş idaresinde bu safkanı da elindeki sermaye ile bu grupta önereceğim arkadaşlar. Üçüncü sıradan önereceğim 4 numara Real Change. Ve son olarak da 3 numaralı Mresol Victory arkadaşlar. Hazırlıkları tatminkar, Müslüm Çelik idaresinde ihmale gelmeyecek safkanlardan olduğunu düşünüyorum. Bu 4 safkanı da size önereceğim. Umarım bu 4 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise handikap 21, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 6 tane safkan önereceğim ama bir safkanı özellikle önde önereceğim. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum açıkçası. Son yarışında startta kaldı. Ben startta kalmamadığı takdirde bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Bir tık üst önde görüyorum bu safkanı. Yani alternatif olarak da risk almak isteyenlere önerebilirim. Bir numara Özgalip benim ciddi favorim. Alternatif tek olarak da önerebilirim. Rakip olarak da 2 numaralı Cihan Pehlivanı 1900'ünü 2.14 içinde tamamladı ve kazandı. Çok formda. Ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Özellikle önereceğim. 3. sıradan 3 numaralı Sigrat. Bu safkanı da Ahmet Çelik idaresinde ciddi rakip olarak önereceğim arkadaşlar. 4. sıradan 4 numaralı Sait Bey de kendini gene unutturdu. Bu grupta söz sahibi olur bana göre. Gücü var bana göre bu grubu geçebilecek. Bu safkanı da önereceğim. 4 numara Sait Bey 4. sıradan önereceğim. 5. sıradan 9 numara Çivici 2000'ini 2.23 içerisinde tamamladı. Üçüncülüğü bana göre tatminkar. 50 kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. Bu safkanı da önlerde önermek istiyorum. Ve son olarak da 5 numaralı Albania diyeceğim ben Vedat Abiş idaresinde bu safkanı da önereceğim arkadaşlar. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise maiden bir yarış. Gene 4 yaşlı Araplara ait 1400 metre diğer bir maiden. Bu maiden bana biraz daha kolay geldi. Ben bu koşuda iki safkan önereceğim size. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim Mehmet Akyavuz idaresinde 1 numara Alaf arkadaşlar. Son üçüncülüğü bana göre tatminkar. Bu grubu geçmek için yeterli bana göre. 1500'ünü 1.48'i bu grupta söz sahibi olabilecek bir dereceye sahip. Bir de ciddi rakip olarak önereceğim Müslüm Çelik idaresinde 2 numaralı 6. diyeceğim ben arkadaşlar. Bu iki safkanı size önereceğim. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim YavuzYL 943 00 853. Buradan da bazı programını yanılamadığım videoları, programları daha doğrusu şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bizi buradan da takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Umarım bu Adana'da da başarılı bir gün gelir. Ve günün son koşusu arkadaşlar. Gene handikap 15 dişi bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1900 metre kum piste çıkacaklar. Ben de bu koşuda size banko önereceğim. Ben son koşusunda da gene pardon arkadaşlar, bir önceki koşusunda banko önermiştim ve kazanmıştı. Beni de yanıltmamıştı. Yani uzun mesafelerde çok etkili koşuyor. Son yarışındaki 1900'de 2.03 içinde kısa vade 6 dişi bir yarışta üçüncülük yaptı 60 kiloyla. Bana göre çok sert bir gruptu. Bu grup çok daha müsait bir grup. Ben ağır kilosuna rağmen bir numaralı Bay Bay Lalibay'ın bu yarışı kazanmasını bekliyorum ki aprantisi de ile çok uyumlu arkadaşlar. İki yarış bindi ve iki yarışta kazandı. İnanılmaz bir istatistik. Ben bu yarışı da kazanmasını bekliyorum açıkçası. Bir numaralı Bay Bay Lalibay benim bankom arkadaşlar. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Ve yine bir Adana programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım başarılı oluruz ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.